Motorla uçtum şey yaptım ya.
İyi altın anam.
Motor üzerinde yatarak gidiyordum ya. Yat, mesela düşerken yatarak gitti motor, tamam mı?
He.
Düşüyor, düşüyor da da. O arada bu hesaptı. Ama o fotoğraf orada gözükmüş. Ben burada yok o fotoğraf.
Şu tipe bak anam.
Buradan kaldırdayım ondan.
Tövbe estağfurullah, bu cam mı var? Çarpılmış cam. Lan bir kere de arabaya çarpma. Adam öldü ama. Adamın kafasına direkt düştü.
Ya adam bana öldü.
Aman aman nereye geldik?
Allah! Oğlum. Ekibin en çılgını benim. Sen ne diyorsun? İki sensin. Mesela can dostum kim?
Ne?
Kan, can dostum ve Kan'la Ekrem. Sen benim itimsin. Yani bizim kampanyamız yok mu Utku?
Ekrem. Ekrem'i çağırın buraya.
Hey Utku karşıda izleyecek.
Senin yapacağın arabaya tüküreyim. Sürmesen daha. Tövbe yarabbim.
Ut, Utku sen sıkışmandan bir dahakine atacağım yine.
Bas E'yi. Bas E'yi.
Bas. H.
He.
Ut. H'ye bastım.
Havzanın H'si.
Bastım.
Basılı tut.
Aa böyleymiş lan. Vallahi bilmiyordum. Oha. Oğlum ben bilmiyordum ama şey gibi o denizin üstüne giden, dur bir dakika, denizin altına giden araba gibi.
E'ye bas ama bunda turbo var.
Of, deniz altında da gidiyor. Ben şey sanıyordum, direkt tekerleklerle gidiyor sanıyordum.
Senin senin şeyin nerede denizaltı?
Bir dakika şu an şey çağırıyorum şu anda, bekle denizaltıyı çağırdım.
Ben de kendi denizaltımı çağırayım bari, ne yapayım can.
Oğlum çağır, ne yapacağım gelme iste.
Zaten bari videoda içerik olsun.
Geldi.
Radyoyu kapat.
Ya benim radyo seslerim kısık. Ben de kısık değil mi? Yukarı niye çıkalım? Utku ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum lan.
X'e bas, E E'ye bas pardon. Tükür şimdi arabaya, tükür arabaya.
İnelim hadi. İn lan. Utku bir dakika ananı satayım. Utku bir dakika C E O'dan bir çıkacağım kanki. Şu arabayı göndermek için.
Ne arabanın canı beni götürdü. Arabayı buraya sokabiliyordun ama.
Merdiven varmış lan burada. Bu merdiven. Merdiven neymiş? Yürü.
Ben dedik bunu merdiven sandım biliyor musun? Ben Allah belanı, hadi lan hadi hadi. Heh.
Çık. Lan niye çıkamıyor?
Çekmiyor. Abi, karakter çekmiyor.
Niye çıkamıyoruz lan? Ha çıktık. Ha buradan, oradan mı? Yok buradanmış.
Siyah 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 siyah.
Artık dur C E O atacağım dur. Heh, motosiklet tarafa çıkayım.
Oturmaya mı geldik?
Utku bak sana bir hareket yaparım. Ölürsün çocuk bak gel. Hazır mısın?
Hayır.
Utku öl. Sonunda kaçtın lan. Ben de seni de davet ettim. Utku sen de geliyor musun? Utku seninki de geliyor mu?
Seninki derken?
Sen oraya yere bas ben seni çağırayım.
Geldim lan yatında gemi.
Ha, ha gelebiliyor musun? Oğlum ben bu şeyde çok korkuyorum lan. Sesi biraz değişik.
Motordan mı?
Vallahi çok. Bak oğlum yok. Nereden gidiyorsun lan? Ben bile unuttum lan şuradan.
Ben biliyorum biliyorum gel. Gel gel.
Ha aç. Şuradan iniyoruz.
Bana kim olduğunu söyle göstereyim.
Oğlum bak Utku ne oldu biliyor musun? Kötü kötü sesler çıkıyor. Ben bundan çok korkuyorum lan. Oğlum biz nereye geldik?
Lan en üst kata geleceksin, en üst kat.
Oğlum ben baba bu sesten korkuyorum. Dur, dur ses geliyor ya. Utku geçme lan sen hiç. O bak silah burada player. Player alayım ben. Oğlum hani şey vardı. Bak bu sesten korkuyorum işte. Geceleri çok korkuyorum ben bu sesten.
Selamun aleyküm. Hayır. Kaptan benim. Çekil lan buradan. Yerim seni.
Heist'i başlat. Dur heist'im benim.
Adam olacaksın.
Başla. Başlattım kanki. Helikopterle mi gidelim? Utku. Utku helikopterle gidelim gel.
Ben sürüm, sen süremezsin. Ha ben süremiyorum, doğru.
Bir. Yok bir tane.
Ben süremiyorum.
Neyse.
Sürebiliyor muyum bakayım? Yok ki yaramıyor.
Bir dakika bir dur bir dakika. Dur lan dur. Şimdi dene.
Yok.
Tamam.
Bin lan şuna.
Baş. Düzgün süreriz biraz.
<laughs> Akt aktarmada aktarmalı süreriz. <laughs> Havada yolcu değiştiririz.
Gel. Niye bilmiyorsun lan? Bilsene.
<laughs> Ben bilmeden binemiyorum ben. He. Uçur bizi kaptan.
Oğlum bas. Allah.
W'ye basacaksın.
Bak. Biliyorum biliyorum oğlum. Ama daha yeni basmadı.
Tipe bak.
Şu kimin yaptı lan?
Daha yukarı çıkmadı bende lan.
Nereye gitti? Arkaya baksana lütfen. Yerini söyle havalimanı mı?
Bakayım. Evet oraya doğru gidiyor şu an. Bak. Şurada.
Ya tamam oğlum işaretlemeye gerek yok. Ne yaptı acaba? Bir çatır diyor. Ne acaba? Adam mı alacağız?
Yok. Orada bir yer var.
Ne yap?
Or onun içine gireceğiz. Ben yaptım burayı.
Yaptın mı? Tek başına mı yaptın? Helikopteri lan sana ne yapıyorsun? İndirirdim helikopteri.
Lan gerizekalı karakter. Adam aman.
Öldüm mü?
Buradan aşağı atlarsam ölür müyüm? Ölürüm. Hadi gel ölelim.
Utku sana öldü tamam.
<laughs> Yemin et.
Utku işte. Neyse. Adamlar helikopter oraya kaçarız direkt.
Oğlum ada yatacak oraya gidince.
Burada ne var? Ne yapacağız?
İşte oraya gideceğiz işte. Oradan seni uçağa bindirecek.
Gidince ne adaya mı gidiyoruz? Hep beraber mi gidiyoruz?
Ve ben şu an uçaktayım.
Ben de uçaktayım.
Adam yan kalktı ama.
Abi gene o pislik adaya mı gidiyoruz ya? Korkuyorum ben o adadan.
O adadan nasıl korkuyorsun ama.
Oğlum gece çok kötü oğlum oda. Görmen lazım.
Oğlum, o ada çok kanser ya.
Aynen. Sen ben sinir oldum. Tam hepsini yaptım da adamın. Çok kanserdi. Lan adamlar geliyor görüyor.
Hiç kimse görünmeden gitmem lazım.
Aynen görünmeden gitmem lazım. Adam geliyor vuruyor. Kamera görüyor. Kamerayı şey yapalım da kalemi kamerayı etkisiz hale getirebiliyorum da arabayla o da. Silah da yok.
Ben nereden gittim?
Silahla kapı.
Hayır hayır, burada sarı dolar, burada sarı dolar.
Oğlum var ya.
Yere bakarak gitmem lazım.
Ha geldik gene pislik adaya.
Hayır, no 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 no.
Abi işte bu ada benim olsun var ya oyunda. Ben bu adadan ayrılmam.
Binemiyorum arabaya.
Sizden bana gene bıraktı getirdi bana.
Ben niye karakterim böyle keko gibi?
Aa Utku sen tek araba indiriyor.
Dansı boş ver, gel şuraya. Aa, aynı adada mıyız? Evet. Dayı ben yokum, ben yokum.
Sen beni görüyor musun?
Beni görme lütfen.
Aa Utku burada. Utku burada. Utku gel. Utku sen de bir yerim gel.
Hayır, orada sarı dolarlı yer, hayır giremem ben.
Ya gel oğlum gel. Ne gelemiyor mu?
Ben oraya gelirsem <laughs> bana da telifler gelir.
Tamam sen dans et. Git içeride dans et. Sen git içeride dans.
Tamam tipine soktum.
Gel Utku gel yeğenim.
Bana bir sal da gideyim şuradan.
Utku kaç lan kaç.
Lan gitmiyor. Dayı sen hayırdır? O A K kırk yediyi sana
Ya Utku bırak beni oğlum. Bu gidince gideceğiz biz de.
A K kırk yediyi sana monte ederim ha.
Utku bırak Utku.
Adam o.
Utku gel şuraya saklanarak yiyelim. Utku. Gel buraya saklanarak yiyelim.
Ha gel gidiyor.
Adam gidince direkt koşarız.
Mal gidiyor, gel mal gidiyor.
Gidiyor mu?
Ama beni niye döndürüyor bu mal? Hadi lan hadi. Hadi lan gitti gitti.
Ya gidiyor.
İşte enişteni bıçaklarım.
Buradan gidelim. Utku buradan kaçmak yani. Bir yerden kaçacağız. Hayır ben gitmek istiyorum. Utku sen biliyor musun ne yapacağım diye?
Lan beni niye buraya attı? Tövbe tövbe.
Utku sen burada ne yapacağım biliyor musun?
Bir tane teyzeye omuz attım, yere düştü lan. Kaçıyor şimdi. Eniştesini bıçakladım. Adamı döverim.
Hayır. Sudan.